O da Coman'ı gördü. O da tekrar Osimhen'e. Osimhen bıraktı. Pet'in sola ya sağdan iyidir. Cafu açtı ortayı. Lan Rummenigge. Şu. Aha çok güzel çalım. Aç güzel ortayı daha. Helal. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Takipçim Yiğit Fevzi Kayapınar'ın hesabındayım ve bana mail attı, dedi ki hesabımda yedi bin altı yüz MyClub var, buna Van Nistelrooy için top açılımı yapar mısın dedi. Ben de yaparım dedim. Eğer sizin hesabınızda biriktirdiğiniz MyClub'lar varsa mail adresim remzi kamalak nokta bir et gmail nokta com'dan yazabilirsiniz ya da Instagram Remzi Kamalak'tan MyClub sayınızı söyleyebilirsiniz. Varsa birikmiş MyClub'ınız, sizin için de top açılımları yaparım. Yiğit Fevzi demiş ki
Sen nasıl bir yavşaksın bana diyor.
bana Van Nistelrooy'u çıkar. Başka bir şey istemiyorum. Kadrosunu ufak bakalım, top açılımına geçelim. dört üç bir iki oynatıyor. Eskiler geldi aklıma. PES yirmi bir taktiğiyle devam ediyor. Haaland, Rummenigge ve Bruno Fernandes var O S'de. Pedri, Tonali ve Matthäus de var. Yedek hatta Cafu, Beckenbauer, Maldini, Hernandez, kalede de Ederson var. Şöyle baktığımızda arkadaşlar takımına Coman, Martinez, Militao var. Onun üzerine bu eleman adı neydi lan? Ha, Tomiyasu da var. Vinicius, Neymar, Osimhen de var. Kadrosu gayet geniş, gayet dolu. Yani şöyle söyleyeyim, bu top açılımında bence Schmeichel da çıksa gerçekten iş yapar. Şöyle baktığımızda yedeklerde kimler var? Showtime'lerde genel olarak çıkarmış. Mahrez'in Showtime var. Yine Harry Kane var. Neymar var. Rashford da var. Kadro gayet derin, gayet güzel, sapasağlam. Orada Romario'yu da gördük. Şöyle ilerlediğimizde bayağı paketler de var. Hepsine dolu dolu top açılımı yapmış takipçimiz. Gayet güzel, tatlı, minnoş bir hesabı var. Ben bu oyuncuyu niye aldım lan? Heh, get geri, get geri. Dolu, sapa sağlam bir kadro. Bu hesaba bir de Van Nistelrooy çıkaracağız. Van Nistelrooy yakışır dede. Özel oyuncu listesine tıkladığımızda Arsenal toplarından bir oyuncu istemedi. Wilshere, Seaman ya da Petit gibi. Burada Schmeichel, Irwin ve Van Nistelrooy. Aslında üç oyuncu da lazım yani. Epic kadro kuruyorsa Irwin oraya olabilir. Van Nistelrooy kesin istediği zaten. Bir de Schmeichel'ı istemiş. Bakalım şöyle bir yüzle tekliyle başlayalım bir iki, ondan sonra onlu vururuz. Bir kastı dondu. Lan tek attık sandım ya. Varan'ı aldık getirdik. Telefondan top açılımı yapıyoruz. Belki uğurlu gelir. Bir yüzü daha açalım. Şöyle bir tane daha tekli. Tekten biraz da ilerlemek istiyorum. Umarım tekliden buluruz. Erken buluruz. Kardeşimin bütün MyClub'ını da harcamak istemiyorum. Şöyle üçüncüyü de açtık. Yok. O zaman bir onludan tek atıyor muyuz? He? İlk onlumuzdan şöyle anlaş iptal. Anlaş iptal. Anlaş iptal. Taktikle tek geliyor mu? Taktikle tek geliyor mu? Oha! Oo, Van Nistelrooy geldi. Tek attık Van Nistelrooy'a. Taktikle tek attık. Oha çok iyi oldu lan. Oy, Van Nistelrooy çok ucuza geldi. Bin My Club'a çıkardık. Oğlum muhteşem top açılımı oldu.
Bir sürü de My Club'ı kaldı ha. Ben dedim umarım çıkar sonuna kadar. Direkt tekte geldi.
Freed from desire, mind and senses purified, freed from desire.
Sadece bin My Club'a burada tek atmamız bizi mutlu etti. Adamın şu an altı bin dört yüz My Club'ı daha var lan. Dile kolay, çok güzel oldu, çıkardık. Evet arkadaşlar, Yiğit Fevzi ile konuştum ve kendisi Schmeichel içinde top açmamı istedi. O zaman ne yapalım? Biz de Schmeichel için devam edelim. Schmeichel'ı çıkarmaya çalışalım. Çok güzel, çok hızlı bir başlangıç yaptık. En çok istediğimizi aldığımız için gerçekten üzerimizden bir yük kalkmış oldu. Şu an biraz daha rahatım top açılım yaparken. Traore geldi ama Schmeichel da olsa on numara olur. Tadından yenmez. Çok güzel bir top açılımı olmuş olur. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Bir tane daha onlu atıyorum. Bir tane daha onlu. Bir iptal, iki iptal, üç iptal, dördüncüye hocam anlaş dedik. Oha! Oğlum bu ne lan? Bu ne? Abi taktikle direkt tek atıyoruz. Tık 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 direkt istediğimiz oyuncular geliyor ha. Yine epic geliyor. Ana, Schmeichel da geldi. Oğlum ne kadar ballı, ne kadar şanslı. İşte PES yirmi birde sürekli top çıkardığımız taktiğimiz de işe yarıyor abi ya. ikide iki yaptık. Böyle bir şey olabilir mi ya? ikide iki. iki tane istediğimiz oyuncuyu da çıkardık ve en iyi oyuncuları çok ucuza çıkardık. Hani yedi bin beş yüz vardı. iki bin üç yüz My Club'a hepsini çıkarmış olduk ve bizim için top açılımı burada tamamlanmış oldu. Gerçekten gayet güzel, muhteşem bir top açılımı yaptık ya. Harika oldu. Şurada seviye antrenmanı diyelim. Bakalım antrenörleri var mı? beş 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 diyor. Buna yeter mi acaba? Şöyle ilerleyelim. Buna yetmedi. O yüzden ne yapalım? Biraz oyuncu mu silelim? Bunu kaydetmeyelim de. Bir tane oyuncuyu buna aktaralım ya. Bir şey olmaz. Kardeşime çok ucuza çıkardık. Yani oyuncunun laf olmaz bence. Sırala. Genel derece dedik. Şöyle ilerleyelim. Aşağıda düşük genel dereceli oyuncularımız varsa eğer onlardan puanlar alalım. Mesela kim var buradan dikkat çekici? Aha, Zayh var. Fenerbahçeliymiş sanırım. Oğlum Attila Szalai gider bence. Onu şey yapalım da. Neyse, çocuk fullemiş. Rossi var. Pedro var. Hocam Darwin Nunez'i fullemiş de doksan birlik Nunez. E, bence Özen Pavard'cığım. Darwin Nunez'i alalım. Şu şekilde yirmi beş otuz dört oluyor. Kalanını biz zaten oradan halledeceğiz şimdi. Geldik. Şuraya seviye antrenmanı dedik. Ne kadar boşluğumuz kalmış? beş tane kullandığımızda oluyor. Şöyle yok. Ha şöyle tamam. Van Nistelrooy'u bu şekilde fulllemiş olduk. Şimdi geldik oyuncu ilerlemesi dedik. Oyuncu sesleri otomatik dedik. Onayla dedik. Harika bir oyuncu almış olduk. Geri diyelim. Van Nistelrooy'u oy şuraya koyduk. Hatta Haaland'la Van Nistelrooy mu yapalım? Neyse, onu yaparız az sonra. Schmeichel'ı aldık. Buna da bir tane oyuncu basalım. Nasıl bir oyuncu gelecek? Kim gelecek? Altay, Maignan, bir de Ederson var oyuncular arasından. Başka yok. Altay'ı bir daha fullleyebilir bence ya. Şimdi Maignan'ı da çok seviyordu. Çok oynatıyordu. E abi ya Allah aşkına şey çıkardık. Schmeichel çıkardık ya. Schmeichel varken Maignan oynatan da vurduruyordur bence. Ben, ben o fikirdeyim de siz daha iyi bilirsiniz. Seviye antrenman dedik, burada fullleyebilirsek. Fullleyemedik mi ya? Ön izleme. yirmi dörtte yirmi dört tam mı fullendi? sekiz ilerleme puan daha alacak. Tamam. Schmeichel'ı aldık. Oyuncu ilerlemesi dedik. Oyuncu istatistikleri eylem otomatik dağıt dedik. doksan yedilik Schmeichel'ı da kadromuza koymuş olduk. Şöyle geri diyelim, daha beş bin Minecraft var lan.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Bence harika, tatlı, minnoş bir top açılımı oldu abi. Top açılımı yaptıktan sonra bir de kardeşimin dizisiyle, kardeşimin takımıyla maç yapmak istedim. Bakalım, telefondayız, takipçimizin hesabındayız. dört üç bir iki ileyiz. Nasıl bir maç olacak, nasıl bir rakip gelecek? Hem de yeni çıkarttığımız oyuncuları denemiş olalım. İlerle diyelim. Rakibimiz geliyor. Bakalım kimmiş? Konami seksen Eider. Ve kadromuza bakalım. Kimse aşağı bakmıyor. Hatta Martinez yukarı bakıyor. İkinci yer oynatabilir. Bu Martinez'de merak ediyorum. Ah be, keşke Rashford'u alsaydım. Neyse, sorun değil. Rakip de dört dört iki ile oynuyor. Ronaldo, Messi, Saint-Maximin, Antony ve De Bruyne var. Haydi bakalım, uzun zaman sonra dört üç bir iki ile, uzun zaman sonra telefondan oynuyoruz. Neler yapabileceğiz? Başladık maçımıza. Rummenigge, şöyle Van Nistelrooy, Matthäus, Van Nistelrooy, Rummenigge'yi göremedik. Oğlum tabletten telefona geçince de gerçekten ekran çok küçük görünüyor nedense. Şimdi hop hop Bruno Fernandes alamadık. Ronaldo, Ronaldo takımını atağa çıkardı Antony. Biraz aceleci davrandı. Kesi tekrar Antony doğru, offside var. Rakip basit offside'ı göremedi. Ben de şey, telefonun netliğini daha çok seviyorum tabletten ama çok küçük ya. Ben küçük ekran sevmiyorum. Yani görüntü, yani size video çekim açısından da kaliteli olmuyor. Ben kaliteli görüntü olsun diye tabletten kullanıyorum. Maldini, Pedri, şöyle Van Nistelrooy'u gördü. Bruno Fernandes en aşağıda Tonali'ye doğru. Tonali, Rummenigge de var, Van Nistelrooy da var. Van Nistelrooy kaleciyi açtık. Harika atak. bir sıfırlık skoru bulduk. Güzel, golü beğendim. Ben ikna oldum. Yani golü beğenenler videoyu da beğense yeter bence.
Şimdi bak Pedri'yi çektik. Marquinhos. Hop Ramos. Tamam, hata geldi. Rummenigge, Rummenigge, Rummenigge. Şöyle vurdu. Tonali açtı ortasını. Kim geliyor? Van Nistelrooy geliyor, olmadı. Cafu vurdum. Asak'la dışarıda. Cafu'yu da özledim lan. Kendi hesabımla da bir ara Cafu'yu oynatayım ya. Hemen Ma- Matthäus indirdi abisi. Yanlış yere indirdik. Antony aldı. Marquinhos. Tamam. Marquinhos topu hocam kapatacak orayı. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tır mı döndürüyorsun ya?
Hep yarım kalacak aradım.
Van Nistelrooy şöyle Tonali gördü. Tonali'den Rummenigge'ye, o da Tonali'ye. Tonali Rummenigge'yi gördü, olmadı. Ma- Sen Maxim'in. Bazen tuşların yerini karıştırabiliyorum ben. O yüzden hani botluk yapabilirim, kusura bakmayın. Tonali, Cafu açtı ortayı, olmadı. Cafu şöyle Tonali'yi gördü. Tonali bıraktı Matthäus'e doğru. Gelişine vuracaktım ha. Tamam, Ronaldo. Alın abisi, alın abisi. Bruno Fernandes şöyle gördü Van Nistelrooy'u. Pedri, Pedri'den Van Nistelrooy'a. Van Nistelrooy vuramadı De Gea. David De Gea. Hocam Maldini, Hernandez. Hernandez'den Pedri'ye. Pedri'den Van Nistelrooy'a. Bruno Fernandes. Faul var hoca. Adamı düşürdüler. Tamam. Şimdi aha Antony koşuyor. Hernandez'in hızı doksan sekizdi bu kartın, ben öyle biliyorum. Ha yetişti, fark kapattı, tamam. Maldini, Bruno Fernandes'den Pedri'ye. Pedri, Van Nistelrooy'u gördü. O da gördü Matthäus'u. Matthäus, Rummenigge. Hep beraber geliyoruz. Ah be Rummenigge, kötü pas. Tamam. Çocuğun ne yapmaya çalıştığını ben anlamadım bir türlü rakibin ya. Benim en sevmediğim rakipler bunlar. Oyun tarzı belli olmayan, ne yaptığı belli olmayan rakipler bana çok garip geliyor. Hocam Bruno, Ruben Dias. Yani gol atmaya mı oynuyor desen yok. İleri mi oynuyor desen yok. Geriye mi oynuyor desen yok. Hocam Pedri bıraktı Van Nistelrooy'a doğru. Bruno olmadı, Marquinhos. Şimdi Antony. Evet Messi, Ramos, hop Cafu. Aldık topu. Ben gole gidiyorum kanka, seni bekleyemem. Senin nazını gerçekten çekemem. Haydi. Ruben Dias alırım abi. Taç benim. Taç benim. Kullanalım. Aa taç onunmuş. Sana yazıklar olsun hoca. Hoca sana yazıklar olsun. Hocam De Bruyne. Alaba. Ronaldo'ya doğru oynuyor Maldini. Ronaldo gidiyor. Ronaldo, Ronaldo Maldini müdahalesini yaptı. Hocam ilk yarı üstüne oynadık. Rakibin kaleye bulaş şutu yok. Rakip diye bir rakip yok. Değişik çirkin bir rakiple oynuyoruz.
Dur ben geçeyim de ben çirkinim.
Sen çirkin misin?
Ama ikinci yarı umarım farklı olur kardeşim. De Bruyne bıraktı Tonali. Hop alır mıyız? Ronaldo alamadık. Cafu. Tamam sen Maxim'in. Ha ya bana şöyle atak yap. Hatta bana gol at. Ben bunları istiyorum. Ben bunları seviyorum. Salak salak ortada ne yaptığını sen de bilmiyorsun. Hocam Van Nistelrooy'dan Tonali'ye. Tonali Rummenigge'yi gördü.
Burada Ramos ayak koydu. Hop hop. Kendi parmağımdan görmüyorum. Tamam, Cafu. Saint-Maximin, evet. Beckenbauer bıraktı Cafu'ya. Cafu'dan Bruno Fernandes'e. Matthäus, Van Nistelrooy, Rummenigge, Bruno. Oynadık herkese. Cafu açtı ortayı. Van Nistelrooy asaklı dışarıda. Bu ataktan sonra oyun değişikliğine gideceğim. Maldini indir abisi Bruno'ya. Bruno'dan Rummenigge'ye. Rummenigge, Tonali, Tonali'den Van Nistelrooy'a. Rummenigge çok güzel gördü. Van Nistelrooy'dan önce De Gea. De Gea'nın bu huyunu çok seviyorum. Aşırı ofansif, çok tatlı. Saint-Maximin, Messi bıraktı Cafu'ya. Cafu, hop, Tonali, al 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 al.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Tamam. David Alaba. Maldini şöyle gördü Matthäus'e. Matthäus'ten Pedri'ye. Pedri'den Rummenigge'ye. Rummenigge Bruno Fernandes'i gördü. Çok güzel Rummenigge'ye doğru. Rummenigge alamadı. Ruben Dias. Top bende. Aa, Ronaldo'ya geçti. Nasıl geçti oradan? Tamam. Bindirme yapıyor. Güzel. Güzel. Peki Rummenigge şöyle Van Nistelrooy'a doğru. Van Nistelrooy yine geçemedi. Çift defans olun ya, çift forvet olunca işte oyun dar alanda kalıyor. Ne yaparsanız yapın. Pedri'nin sol ayağı sağdan iyidir. Yani oyuncuları tanımak da önemli arkadaşlar. Oyuncunun tanıyacağın acı. Şimdi oyuncu değişikliğine gidelim abi. Gel buraya, sen oyna hadi. Ondan sonra hadi kanat dizilişe geçelim hatta, dur. dört bir dört bir daha mantıklı, tamam mı? Lautaro orada oynasın. Leao burada oynasın. Coman burada oynasın. Neymar burada oynasın. Oh, ortalık karıştı iyice. Başka kim var? Hiç oynatmadığım, ilk defa oynatacağım. Yok, öyle bir oyuncu yok. Tonali'nin yerine kim alabiliriz? Lautaro O S'de nasılsın? Yok, O S'de yoksun. Peki. Buraya aldık. Oyuncu rolleri O S tamam. Osimhen'i alsak ne olur ki? Osimhen'i buraya alsak. Lan Lautaro Martinez O S'de de oynar ya.
Bilmiyorum ne söylüyorsun. Makul bir şeyler söyle.
Skor iki sıfır.
Number thirteen, number twenty-two, Bruno Fernandes.
Ronaldo bıraktı De Bruyne. De Bruyne'den Alaba'ya. Coman. Hocam Saint-Maximin. Coman koydu ayağı Osimhen'e doğru. Olmadı burada, defans girdi araya De Bruyne.
Number ten, number seven,
Hop, Coman yine aldı. Reis'in bıraktı Cafu'ya.
coming on the field, number nine, Lautaro Martinez.
Cafu'dan hocam şöyle Neymar'a doğru. Ah be, Ruben Dias bugün çok güzel toplar kesti. Allah var. Coman. Evet, Beckham var. Bu buraya oynar.
Number seventeen, Rafael Leao.
Hadi. Haydi. Haydi. Hop, Maldini'yi yatırdık. Direkt vurmayı tercih etti.
Number twenty-nine, Kingsley Coman.
Antony. Aha, çok güzel çalım. Aç güzel ortayı da. Helal olsun be. Aferin, çok güzel. Aferin lan. Kedolalı bir faul tuttun lan dakika seksende. Tamam. Burada Antony'nin çalımını çok beğendim bu arada. Antony çok kıvrak yani. Hoşuma gitti. İnşallah Antony'nin güzel bir kartı gelir de oynatırız. Osimhen hocam. Neymar. Şöyle Cafu'yu gördü. Coman şöyle Osimhen'e doğru kesin müdahalesini yaptı. Şuraya koyarsak bunu atacak oyuncusu kalmaz. Tamam. De Bruyne. Evet.
Ana Ronaldo. Oo.
Allah belanızı versin be.
İleri oynayalım, hızlı oynayalım abisi. Lautaro Martinez. Şöyle yukarı Matthäus'u gördü. Matthäus. Coman'ı gördü. Coman gidiyor. Coman. Şöyle gördü Osimhen'e. Osimhen. O da Coman'ı gördü. O da tekrar Osimhen'e. Osimhen bıraktı. Neymar. <laughs> Neymar ne yapıyorsun oğlum, eşek misin lan? Onu nasıl atamadın sen ya? Cafu'dan Beckenbauer'a, Beckenbauer'dan Matthäus'e, Matthäus'ten Neymar'a.
Added minutes has been indicated.
Neymar oynadı Coman'a. Coman biraz daha hızlansın diye Cafu'yu gönderdim. Sonra da Coman'ı tekrar boşa çıkardım. Coman güzel orta gol getirir. Osimhen'den rövaşat olmadı. La vurmak istedi heya. Çarşı pazar karıştı hocam ve dakika doksan dördü gösteriyor. iki birlik skor. Güzel maç oldu. Üstü oynadık, sağlam oynadık. Elimize kolumuza sağlık. Kardeşimin hesabı da çok daha güzel oldu ama ben kadrosunun, kadro derinliğinin dört üç bir ikiye göre değil de daha kanatlı bir dizilişe göre olduğunu düşünüyorum.
Public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
Çok güzel kanatları var. Bence değerlendirmeli. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.